Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Bitlo'nun sponsorluğunda yaptığımız Piyasalar programına hoş geldiniz. Doktor Tuğberk Çitilci her hafta olduğu gibi bu hafta da bizimle beraber. Tuğberk Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Kaan Bey hoş bulduk. Sağlıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi birincisi şunu ifade edeyim. Özellikle kripto piyasalarından kaçan yatırımcılar, kriptoların aşağı yönlü hareketinden arkasından özellikle Türkiye'de de borsaya geldiler ve borsaya ciddi bir yeni katılımcı geldi. Bunun zaten belli bir bölümü kripto yatırımcısından olduğu herkes tarafından da ifade edildi. Bir, buna katılır mısınız? İkincisi, bugün borsalarda bir geri çekilme hareketi var. Yine bir ciddi kar realizasyonu görülüyor. Bir düşüş görülüyor. Biz tabii binli rakamlardan 1700'lere, 1800'lere çıkınca onun geri gelmesiyle panik duruma düşerken şimdi 5000 rakamlara geldik ve 5000'lerden 4800'lere bir geri çekilme var. Bu geri çekilmeyi nasıl algılıyorsunuz? Çok fazla konuşuluyor bu konu. Bugün de Türkiye'nin neredeyse ekonomi gündeminin yatırımcı açısından da birinci sırasındaydı.
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi yeni yatırımcı gelmesi evet tek adres borsa için önemli. Ama yeni yatırımcı geldiği zaman da bu borsanın yukarı yönlü gideceği anlamına gelmiyor. Sadece yeni halka arzlarla beraber bu yeni yatırımcı bir sarmal halinde döngüyü beslediğinden dolayı ilave sert düşüşlerin önlenmesine veyahut da yeni halka arzların daha iyi performans göstermesine katkı sağlıyor. Ama nette yeni yatırımcının gelmesi iyi. Borsalarda ne oluyor? Birincisi, dünyada şu anda 2023 yılında sıfır büyüme veya negatif büyüme teması var. Tamam, FED, Powell çıktı konuştu. 50 baz puan, Aralık'ta 50 baz puanlık bir faiz artışı var. Ama 2022'deki bu birikimli faiz artışlarının acı reçetesi 2023 yılında negatif büyüme, resesyon, sıfır büyüme teması. Şimdi piyasa yavaş yavaş teknikçilerden temelcilere doğru geçmeye başladı. Tamam, teknikçiler fiyatı götürdüler ama şimdi temelciler diyor ki ben hisse senedi tarafında 2023 yılında ne yapacağım? Çünkü ya negatif büyüme var, ya resesyon var, ya durgunluk var ya da sıfır büyüme var. Şimdi büyüme hikayesi olmadığı zaman da ben neden hisse senedine yatırım yapayım diyor. Yurt dışı bundan birinci olarak bozdu ve dikkat ederseniz yurt dışında dolar endeksi aşağı yönlü hareket ediyor. Yani o 233 günlük basit harekette ortalaması 104.30'u seviyelere geliyor. Hem dolar endeksi geriliyor. Risk algısı biraz bozuldu. Amerikan 10 yıllıkta o tekrar 3.40-3.50 bandına doğru aşağı yönlü hareket ediyor. Bütün bunların ışığında S&P 500 o tepedeki 233 günlük basit harekette ortalaması 4107 seviyesini direnç yaptı. Ama şu anda psikolojik 4000 seviyesi aşağısında, 4000 seviyesi üzerinde kalamıyor. Neden?
Oradaki sıkıntı da şu. 13 Aralık'taki gelecek enflasyon öncesinde piyasa bir bekle göre geçmeye başladı. 13'ünde enflasyon var, 14'ünde FED toplantısı var. Tamam, FED toplantısında 50 baz puan bekleniyor. Ama 13 Aralık'ta enflasyon yıllıkta 7.3 bekleniyor. Bir önceki 7.7. Çekirdekte 6.1 bekleniyor. Önceki veride 6.3 seviyesinde. Şimdi 7.3'ün altında 7'lerde bir manşet enflasyon. 6'nın 6 ve 6'nın aşağısına biraz geçmiş çekirdek enflasyon devreye girdiği zamanda biz hani şimdilik kısa bir ara veren, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ayılara yenilen Noel Baba tekrar 13 Aralık'ta girebilir. Bizim tarafa baktığımızda 5000'in üzerinde çok fazla kalıcı olamadık ki burada önemli iki tane haber akışı vardı. Birincisi Türk Hava Yolları'ndan yapılan hani hisse senedinin fiyatının 10 dolarda olması gerektiği. İkinci olarak da Türkiye Varlık Fonu'nun Kardemir'e yaptığı yatırım. Bu iki pozitif haber akışına rağmen 5000'in üzerinde kalıcı olamamasındaki ana neden de ana gündemi oluşturan Sasa ve Hektaş. Evvelsi gün Sasa üçlü hanelerden yüksek ikili hanelere geçtiği zaman da ben şöyle demiştim. Hani tamam artık Sasa ile ilgili o bilgi kirliliği veyahut da farklı açıklamaların etkisi azaldı. Ama Sasa ve Hektaş ve özellikle Sasa hala normalleşmediği sürece hani borsa tarafındaki bu seans içi yüksek oynaklığın devam etmesini bekliyorum. Ama bu şu anlamada gelmiyor. Borsa İstanbul bugün 4750 yani 4650, 4700 bölgesinde dengeleniyor. 5000'in altındayız, 4900'ün altındayız. Borsa için iş bitti mi? Hayır. Israrla şunu söylüyorum. Bu her gördüğünü al rallisi veyahut da bir trade rallisi değil. Al tut rallisi. Ve ilk çeyrekte kuvvetle muhtemel ilk çeyreğin ortaları Şubat ortası, Şubat sonu gibi biz rallide tepeyi görüp bir 6500 seviyesine doğru bir yukarı yönlü potansiyel hareketi var. Bu da 8 fiyat kazanç çarpanına geliyor. Borsanın yeni normali 8 fiyat kazanç çarpanı. Dolayısıyla burada günlük ben işte hissem %3, %5 düştüğü zaman da başım ağrıyor, sinirli oluyorum dendiği zaman da adres fonlar olacak.
Şimdi bu arada sevgili arkadaşlar, bitlo finansal okuryazarlığımızı artırmamız adına bize bu programda destek oluyor. Bunu bir kere belirteyim. İkincisi, programın alt bölümünde yer alan bir link var. Bu linke tıklarsanız orada finansal okuryazarlık anlamında da bitlo ile ilgili bütün merak ettiklerinizi bulabilirsiniz. Yani inceleyin istiyorum onu özellikle. İnceleyin, öğrenin. Çünkü özellikle kripto yatırımcıların burada olduğunu da bildiğim için bizlerin de yatırımlarımızda alsat rallisi hikayesinde aslında çok düşen bir Bitcoin'i var, bir takım coinler var ki burada biliyorsunuz sepet coinler de var. Burada enteresan bir iş. Bunu da söyleyeyim, bir ürün olarak ifade edeyim onu.
Ama buraya girip şu anda yatırımlarınızı çeşitlendirmenizde, sepet yapmanızda fayda var ve bunu yaparken de kripto yatırım yapmak isteyen, bunu düşünen arkadaşlar da sadece bunu okumak ve anlamak adına diyorum. Bakın, satın almanız adına söylemiyorum. Altını bir kere çizeyim. Okumak ve anlamak adına siteye girin ve bakın. Çünkü bilgilenmek burada en önemli hikaye. Çünkü bir bilgi kirliliği var ki sevgili Tuğberk, yani bu kripto piyasasında da bilgi kirliliği inanılmaz fazla. Yine sağdan soldan duyulan coinlerle alım satım yapılıyor ki sonunu gördük.
Kesinlikle.
İşte bu bilgi kirliliği olmasın diye özellikle bu yayını da ben hani Bitlo ile beraber yapmayı istedim ve onlar da kabul ettiler.
Şimdi kripto varlıklarda genel algı ne? İşte 15.500, 16.000 bölgesinin dip görüldü. Buradan sonra hani Noel Baba çok hızlı gelecek, hatta hiç gitmeyecek. Tekrar 60-70 bin lira ama işte fiyat maalesef öyle gözükmüyor. Bitcoin'de de hep konuştuğumuz 300 haftalık basit hareketli ortalama var. 18.140 seviyesi. Bırakın FOMO'ya kapılmayın. Yani eyvah kaçırdıma. JOMO'ya kapılın. Kaçırmanın keyfini yaşayın. 300 haftalığa gitsin, 18.140'ları kırsın. Oradan sonra dahil olun 3-4 binlik puan hareketine. Şu anda Bitcoin'de evet analistler ikiye bölünmüş durumda. Bazısı diyor ki en kötüsü geride kaldı. 2024'teki halving cycle'ına geçişten dolayı dipler görülüyor. Yavaş yavaş ayı piyasasına çıkış sinyali var. Ama Bloomberg'deki birçok analist de şunu söylüyor. Tersini düşünün diyor. Bitcoin'in 5000 dolar olma potansiyeli de var. Şimdi soru şu. Herkesin gördüğünden bu kadar net kolay para kazanılır mı kripto varlıklarda? Ben orada biraz açıkçası bir soru işaretim var. Onun için bu 300 haftalık basit hareketli ortalama 18.140 seviyesine dikkat. Orada da FOMO yerine JOMO'ya dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum.
Aynı şeyi söyleyeceğim ben de. Gayet nefis oldu bu. Bu önemli. Girin bakın, öğrenin, okuyun. Yani bu anlamda inceleyin ve inceledikten sonra da zaten kendiniz karar verin. Bilgi sahibi olmaktan hiçbir sakınca yok. Ben onu özellikle bilmediğim bir konu olduğu için bu çok fazla bildiğim bir konu değil. O yüzden onların da verdikleri bilgileri de herkesin de okumasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bakın yatırım yapın demiyorum. Bilgi sahibi olmak için girin bakın. Ona göre de değerlendirmenizi zaten herkes kendisi yapar. Peki bu düşüş, borsadaki düşüş, gelelim borsaya. Yine 5000'leri dener mi yukarıya doğru çıkmayı? Bir direnç seviyesi olur mu tekrar?
Şimdi 5000 psikolojik bariyer oldu. Orada da haftalık dolar bazlı baktığımız zaman da çok uzun bir mum var. Dibi 240, yükseği 265 dolar seviyesinde. Şimdi Borsa İstanbul bu 240 265 mumda bir dengelenecek o bölgede. İşte burada da özellikle bu Sasa'daki oynaklığın geçmesi gerekiyor. Çünkü Sasa üçlü hanelerde mi kalacak? Yani şöyle 100 ve üzerine mi kalacak, yoksa hani açıklama yapılması öncesindeki o 80 seviyeleri. Hani herkesin kafasında şey var ya, Patron ya da sahip dedi. Hani 80 seviyelerin üzerinde köpük vardı. Şimdi şunu bekliyorsun. O zaman hedef fiyat 80 olması gerekiyor açıklama yapılana göre. 80'e geldiği zaman o zaman iş dengelenecek. Temel taraftaki hikayeyle 80'in üzerine bir hareket mi olur olmaz takip edecek. Ama şu anda hala 3 haneli seviyelerde bulunduğundan dolayı orada bir soru işareti var. Hani önce Sasa devreden çıkacak ve daha sonra piyasa tekrar Türk Hava Yolları ve Kardemir tarafındaki Türkiye Varlık Fonu ve 10 dolar hedef fiyat açıklamasını tekrar satın alacak mı, almayacak mı? Hani dolar bazlı 240-265 dolarda dengelenirken Türk lirası bazında da şu anda 4650-4700 bölgesindeki ilk etaptaki dengelenme. Ama yine aynı şeyi söylüyorum Sami Bey. Bu Al Tut rallisi olduğu için hani bir noktada halka arzlara dahil olmuyorsanız işi profesyonellere bırakın. Portföy yönetimi veyahut da fon satın alın. Ama ben sadece Borsa İstanbul'a yeni halka arzlara dahil olarak işte minimum 4-5 tavan almak için dahil oluyorum diyorsanız ona bir itirazım yok. Zaten şu anda ekonomi ekranında halka arz etsek, açsak ekonomi ekranıyla beraber bütün halka arzlarında minimum 4-5 tane tavanı var. Yani gözünüzü kapatsanız hangi halka arzı alsanız zaten yukarı yönlü hareket var. Ama o hareket bittikten sonra ne olacak? İşte orası sıkıntılı.
Şimdi Sasa'dan kaynaklanan bir hareket olduğunu anlıyorum. Doğru mu anladım ben bugünkü hareketi?
Bir miktarı Sasa'dan kaynaklanıyor.
Bir miktarı Sasa'dan. Peki bunun tek hanelere gelme ihtimalini görüyor musun? Çünkü Sasa yatırımcısı merakla bu sorunun cevabını arıyor şu anda.
Ya Sami, fiyat yani her şey olur ama hani şu anda yüzü seviyelerin aşağılarında çok uzun soluklu taban taban gidecek hani bir manipülasyon durumu olur, başka bir şey olur bilmiyorum. Ya da yaz sonlarında yaşanan özellikle Şekerbank, TSKB, İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve ufak bir miktarda emlak gayrimenkulde yaşanan yani o bankalardaki yaşanan taban taban hareketler gibi bir unsur olabilir mi? Olabilir ama hani bunu şimdiden yüzlü seviyelerden tek haneye geçecek demek hani benim için çok anlamlı olmaz ama fiyat bu. Olmaz da diyemem. Yani söyleyen kişinin de veyahut da söyleyenlerin de sağlam bir mesleki olması lazım. Ya değer tarafından ya da fiyat tarafından içeriden öğrenenler tarzında bir şey biliyorlar da söylüyorlar diye derdim ben de açıkçası.
Tabii patronun bu 80 seviyesini göstermesinden sonra zaten bu konuşulmaya başlandı. Ama üç hanelerden çift hanelere inmesi de yani şirketin bu kadar zaman şirketin hisselerinin arkasında durarak aslında destek verdiğini biliyoruz ve yaşadık ve gördük. Bunu da kendileri de söylediler zaten.
Evet.
Şirketimizin kağıtlarının arkasındayız diye. Şimdi patron değişmedi, şirket yönetimi değişmedi. Şimdi ne oldu da tekrar aşağı inmesine müsaade etsinler? Yani benim mantığım da bunun tek hanelere, yani iki hanelere inmesine çok doğru bulmuyor. Mantığım bunu kabul etmiyor. Çünkü şirketin politikasını onların ağzından dinledik ve gördük. Yani buna çok müsaade edeceklerine de ihtimal vermiyorum açıkçası yani.
Ben de şöyle bir katkıda bulunayım. O hani patronaj tarafından belirtilen hani 80'li, tabii bu nokta atışı olmaz. Yani 70'ler olur, 75'ler olur. Hani onu bilemeyiz. Orada belki buyback, yani hisse geri alımları açıklanabilir. Hani hisseye destek verme anlamında. Hani o buyback geldiği zaman da o zaman tamam artık oranın dip olduğu. Yani nasıl Akbank'ta tekayüt sandığı yanlış hatırlamıyorsam 18.90-95 bandında satış yapmıştı. Hani değer anlamında burası bize yeter diyordu.
Hı hı.
Hani bunun da ters versiyonu hisse senedi geri alımında hani Sasa belki o 80 belki biraz miktar aşağısı 70-80 bandında bir hisse senedi geri alım programı açıklayabilir.
Ters orantı. O zaman zaten yani üçlü hanelerden Sasa hissesi satın alan yatırımcıların bunun olma ihtimalinden dolayı, bunun güçlü bir olma ihtimali var bana göre de, ellerindeki hisse senetlerini böyle panikle çıkartmak yerine sakin bir şekilde beklemelerinde fayda var. Yani buradan da böyle bir sonuç çıkartabiliriz. Çünkü panikle yapılan her türlü harekette hüsranla sonuçlandığını çok iyi biliyoruz borsada.
Kesinlikle tabii burada yine iş şuna dönüyor, dolaşıyor. İhtiyacınız olan bir parayla yatırım mı yaptınız? Eğer böyle yapıyorsanız Borsa İstanbul'da o işten çok net para kazanmanız çok zor.
Ha.
Veyahut da yatırım amaçlı değil, trade amaçlı, işte ben eş dost akrabadan duydum veyahut da işte şöyle bir tüyo aldım şeklinde girdiğiniz zaman da hani bu piyasada onun için baştan diyorum hani her gördüğünü al rallisi değil, al tut rallisi. İşte ihtiyacın olan parayla girdiysen devreden çık, kısa sürede trade amaçlı devreye girdiysen piyasaya yine çık derim açıkçası.
Peki sevgili Tuğberk, parakendeciler ne olacak Allah aşkına? Yani bu eğer bu bir 15 gün sonra açıklanacak 20 büyük market zincirinden bahsediyoruz ve şirketten bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi bunlar açıklandığında ne olur? Yani karlılıkları var. Bu karlılıkları geri mi alınır? Daha büyük cezalar mı gelir? Beklenti ne?
Haber akışı negatif. Bu negatiflik haber akışı da insanlar belirsizliği sevmediğinden dolayı satıyorlar. Özellikle BİMAŞ tarafında işte 200 günlüğüne yakın, bakalım o 200 günlük aşağı yönlü kırılacak mı, kırılmayacak mı? Ve akabinde de özellikle bu negatif haber akışının kamu erki tarafında çok sert bir cezaya dönüp dönmeyeceği. Şimdi bunu bilemeyiz. Bir ceza gelme potansiyeli yüksek ama ne kadar ceza gelir veyahut da ceza gelmez, bu sürtüşme devam edecek olursa bu yine hisse senedi tarafına negatif yönde yansıyacak. Ama sanki perakende tarafında şokun yaptığı açıklama sonrasında hani şoku biraz daha göreceli az negatif ama BİMAŞ tarafındaki durumu daha fazla negatif olarak algılayabiliriz. Ama bir noktada hani teknik olarak majör hareketli ortalamaların aşağısına geçtikten sonra haber akışı sakinleşirse fiyat anlamında bir ölü kedi sıçramasında tepkiler gelebilir. Ama hani şu andaki mevcut haber akışı önce sat Haberlere bak. Dibi bulduğu zaman da al yaklaşımı da olduğu için ben biraz temkinli yaklaşırdım perakende sektörü tarafına.
Aynen. Zaten marifet bunu düştüğünde almak, yükseldiğinde de satmak. Bu artık çok bilinen bir şey ama bunu ne kadar başarabiliyoruz işte. Sorun buradan kaynaklanıyor.
Maalesef.
Peki bütün bu seyirde en çok merak edilen iki emtia, altın ve gümüş.
Amerika tarafındaki sıkıntı. Tamam, FED 50 baz puan arttıracağım dedi. Biraz bir yumuşama var. 2023 yılında resesyon yaratmak istemiyorlar. Şimdi ons altında majör bir trend göstergem vardı. Sizle hep yayınlarda konuşuyorum. 144 günlük basit harekette ortalama 1745 seviyesi. Günlükte bu ortalamayı koyun. Bu ortalamanın üzerinde ise yukarı yönlü trend. Bu ortalamanın aşağısında ise aşağı yönlü trend var. Şu anda 144 günlük basit harekette ortalamanın üzerinde hareket ediyoruz. Bir sonraki seviyemiz de işte o kıramadığı 233 günlük basit harekette ortalama 1802. İster 200'lük bakın, ister 233'lük bakın. Şimdi ons altını bu 233 günlüğü kırdıracak, yani o 1802'yi kırdıracak, üzerinde tutacak hareket ne olacak? Dolar endeksi geriliyor. 104 seviyelerine, 233 günlüğüne doğru iniyor. Amerikan 10 yılı riskten kaçış modunda 3.50-3.60 bandında. Ons altın ama yukarı yönlü gitmiyor. İşte burada da özellikle Fed'in enflasyon verisi öncesinde bir beklenti var. Çünkü 13 Aralık'ta ya Noel Baba gerçekten gelecek, kalacak ya da Noel Baba küsecek, gidecek. Onun için ısrarla söylüyorum. Piyasa şu anda 13 Aralık'taki enflasyon verisi öncesinde sata geçti. Sattım, bekliyorum. Veri gelecek. 7.3 bekleniyor manşet enflasyon. İşte 7'lere doğru gelecek. Çekirdek enflasyonda 6.1 bekleniyor. Çekirdek. Şimdiden söyleyeyim. 5.9, 5.8 gelsin. Hani S&P'de minimum %5 ile %7'lik bir tavan hareketler görürüz. Yani tavan dediğim piyasa söylemi oldu. %5, %7'lik yukarı yönlü hareket olur. Borsa İstanbul'da inanılmaz bir rally olur ve hatta tavan hareketler VİOP'ta bile potansiyeli görebilir yıl sonu kapanışlarıyla beraber. Ama bu dediğim enflasyon senaryosunun tam tersinde hani bir önceki enflasyon verileri neydi? Manşette 7.7, çekirdekte 6.3. 6.3 ve üzeri gelecek çekirdek veyahut da 7.7 gelecek manşet enflasyon bu dediklerini tamamen devre dışı bırakır. Bu sefer Noel Baba'yı küstürürüz, gelmez, 2023 ilk çeyreğe bakarız.
Benim tahminim Ali Baba'nın küsmeyeceği yönünde ve beklentilerin altında bir ya da beklentilerin altında bir enflasyon oranı gelecek Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika'da artık resesyonu konuşmayacağız. Belli bir süre daha konuşmayacağız gibi görünüyor. Avrupa'yı daha çok konuşacağız.
İnşallah.
Peki altın ve gümüş.
Ons altında bu enflasyon verisi öncesindeki beklentiyle durum bu. 144 günlük basit hareketli ortalamayı mutlaka takip edilsin. 1745 seviyesi.
Bunun üzerinde 233 liraya doğru bir hedef. Gümüş de zaten onsla beraber hareket ettiğinden dolayı ama sanki gümüşün onsa göre 1,5 kat daha fazla hareket etme potansiyeli daha yüksek olabilir. Ama bütün bunların içine, yani A'dan Z'ye bütün emtia için şunu sormak gerekiyor Sami. 2023 yılı tek ayılarla boğaların değil, teknikçilerle temelcilerin savaşı olacak. Şu anda 2023 yılı sıfır büyüme, negatif büyüme diyoruz değil mi? Hani o klişe söylem vardır ya, Mayıs'ta sat git. Madem 2023'te büyüme yoksa biz Aralık'ta satalım hisse senetlerini, gidelim sonbaharda dönelim. İş öyle mi? İş öyle değil. 2023'ün ilk çeyreğinde kuvvetle muhtemel teknikçiler daha fazla kazanıyor olacak. Yani temelcileri sıkıştırmış olacaklar.
Tabii.
Çünkü şu anda madem 2023'te bağıra bağıra gelen resesyon, bağıra bağıra gelen negatif büyüme, düşük büyüme, sıfır büyüme ne derseniz deyin, hisse senetleri neden her gün sert bir şekilde aşağı yönlü gitmiyor? Burada temelcilerle teknikçilerin savaşı etkili olacak. Ben yine nasıl 2022 yılında bütün negatif temel haberlere, temel analiz haberlerine rağmen teknikçiler kazandı. Ben yine 2023 yılında ilk çeyreğinde teknikçilerin kazanacağını düşünüyorum. S&P 233 günlük basit harekette ortalaması 4107'lerin üzerinde kalıp 4250 belki 4500 seviyesine doğru bir hareket. Ons altında 1835-1885 bantlarına doğru, Borsa İstanbul'da 6500 seviyesine gelecek 8 PK'da ilk çeyrekte bir rally ve Merkez Bankası'nın da sürpriz yapıp 200 baz puana kadar bir faiz indirebileceği, 15 Ocak'tan itibaren kredilere boğulacağımız, kredi dolusuna tutulacağımız bir döneme gireceğiz diye düşünüyorum. Hani ana yön Borsa İstanbul'da yukarı ama taktik, düzeltme, geri çekilme, alım fırsatı olarak değerlendirip al tut rallisi.
Çok teşekkür ediyorum Tuğberk Bey verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar beğenileriniz bizim için çok önemli. Çünkü algoritmalarda bizi yukarıya çıkartıyor. Beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmayan arkadaşlarımız ya da sizin arkadaşlarınız varsa onlar da abone olsun. Hedef 185 bin geçtik şu anda 200 bin.
Maşallah.
200 bin hedefledik yıl başı itibariyle. Bu hedefe hep beraber ulaşalım istiyorum. Bitlo'ya da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.